Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız kim?
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
Vallahi henüz karar vermiş değilim. Yani hiçbir şekilde iktidar partisine de öbürüne de şey vermeyi düşünmüyorum. Oy vermeyi düşünmüyorum.
Neden?
Şartlar ortada. Yani bizim bu görünür pozisyonda ekonominin durumu ortada. Bunu bu hale getirenler belli. Düzeltecekleri de yok. İşin açığı.
Teşekkür ederiz. Siz?
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
Antalya için belediye başkanı adayımız
Kimi seçeceksiniz?
Hakan Tütüncü.
Teşekkürler. Siz? Antalya Belediye Başkan adayınız.
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Siz?
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Siz?
Böcek.
Teşekkürler. Antalya için belediye başkan adayınız.
Tütüncü.
Teşekkürler. Antalya için belediye başkan adayınız. Antalya için belediye başkan adayınız.
Bilemem, ben buralı değilim.
Sağ olun. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
Bilmem ben, anlamam.
Sağ olun. Antalya için belediye başkan adayınızı soruyoruz. Merhabalar. Size soralım. Anket yapıyoruz da Antalya için belediye başkan adayınız.
Tütüncü.
Teşekkürler. Antalya için belediye başkan adayınız kim?
Antalya Hakan Tütüncü.
Teşekkürler. Antalya için belediye başkan adayınız. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
Belediye başkanı kim olsun? Kim vardı?
Hangi parti? Parti olarak da söyleyebilirsiniz. AK Parti'den Hakan Tütüncü var.
Tütüncü.
CHP'de Muhittin Böcek var. Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız. Merhabalar. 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 Antalya için belediye başkan adayınız.
Zafer Partili var mı?
Vardı galiba.
Tamam, Zafer Partisi.
Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Merhabalar, kolay gelsin. Anket yapıyoruz.
Kanka bana değil arkadaşlara.
Antalya için belediye başkan adayınız.
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Siz?
Muhittin Böcek ben de.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Antalya için belediye başkan adayınız.
Selamun aleyküm. Antalya için belediye başkanı adayınız kim?
Ahmet.
Teşekkürler siz. Merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız.
No speak.
Sağ olun. Merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız.
Efendim?
Antalya için belediye başkanı adayınız kim?
Ben Halk Partiliyim.
Nasıl?
Böcek.
Teşekkürler. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Antalya için belediye başkanı adayınız kim? Siz
Kim kazanırsa o.
kime vereceksiniz?
Biz sağcıyız.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız kim? Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız kim?
Bütün böcek ya.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız.
Dem Parti.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız.
Muhittin Böcek.
Sağ olun. Merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız.
Yorum yok.
Siz? Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız.
Ben yabancı.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız.
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Antalya için belediye başkanı adayınız.
Hakan Tütüncü.
Teşekkürler. Tabii buyurun.
Bu bence belediye seçimleri siyasete bağlanmaması lazım. Kim çalışacaksa, yani iktidar kimse onun adam olması lazım ki o şehre bir şeyler yapılsın.
Teşekkür ederiz. Belediye başkanı adayınız kim?
CHP'de ama Muhittin Böcek'le pek aram yok.
Tercihiniz?
Tercihim CHP. Çünkü
Partiye göre.
Nasıl?
Partiye göre.
Evet. Partiye göre oy vereceğim. Ama Muhittin Böcek değil.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Merhabalar. Esnaf çok söylemek istemediği için.
Esnaf taraflı olmaz. Esnaf biz tarafsızız.
Esnaf vatandaştan taraf.
Hayır, vatandaşların tarafıyız zaten de. Yani şöyle biz her gelen başkan biz istemesek de geliyor, istesek de geliyor. Onun için vatandaşın dediği oluyor. O zaman biz şimdi taraflı davranmamamız gerekiyor. Biz objektif bakıyoruz esnaf olarak. Kim alırsa hayırlı uğurlu olsun.
Sizin tercihiniz?
Tercih yapmam. Öyle bir oyuna getiremezsin beni.
Teşekkür ederiz. Sen abi söylemek istersen.
Diyorum ben.
Yani ben söylemeyince söyleyemez, mümkün değil.
Yani büyük patron sensin o zaman.
Yok, ben en sonundayım. Ama dediğim gibi ya biz objektif ve tarafsız olmak zorundayız. Anlatabildim mi gençler? Ama kim iyi çalışıyorsa buyursun, hayırlı uğurlu olsun.
Merhabalar. Antalya Belediye Başkanı adayınız kim?
Hiçbir şey söyleyemem.
Teşekkürler. Merhabalar. Anket yapıyoruz da. Belediye Başkanı adayınız kim?
Şimdiki kimse o.
Evet. Bir saniye geleceğim.
Şimdiki kimse o. Evet, katılıyoruz.
Siz? Yok, tekrar alabilir miyim?
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Siz söylemek ister misiniz?
Hayır, Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Ya video çektiğim için sesi alması için ankete yazıyorum ya, o yüzden tek tek soruyorum. Sağ olun, iyi günler. Merhabalar. Belediye başkanı adayınız kim?
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Siz?
Böcek.
Siz?
Böcek böcek.
<laughs> Teşekkürler.
Şey misiniz?
YouTube'da anket yapıyorum.
Ha tamam, Muhittin Böcek. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Teşekkürler. Selamun aleyküm. Belediye başkanı adayınız kim?
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Siz?
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Selamun aleyküm. Belediye başkanı adayınız kim?
Ne zaman?
31 Mart'ta olacak yerel seçimler için.
Vallahi doğru söyleyeyim, AK Parti.
Kim?
AK Parti.
Hakan Tütüncü.
Tabii.
Teşekkürler. Siz?
Yine aynı. Ben de onu söylüyorum.
Hakan Tütüncü mü?
Olur diyorum.
Teşekkürler. Merhabalar. Belediye başkanı adayınız kim?
Vallahi yani ben sana ne desem boş. Niye boş? Yani kim olursa olsun da nasip da kimisi olur zaten de. Ben ağır cezadan yeni çıktım. Benim oy kullanma hakkım yok. Anladın mı? Ha, onun için.
Tamam. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Selamun aleyküm. Nasılsınız?
Aleykümselam. Bak bu adamla
En iyisi bu. En iyisi bu.
Burada sürekli oturan dörtlü bir grup var. O sizsiniz sanırım. Geçen bir kere daha konuştuk.
Vallahi. Şimdi doğru, hepimiz geliyoruz.
<laughs>
Geliyor kardeş. Para isteyeceksen bunlar al.
Yok, para istemeyeceğim. Belediye başkanı adayınız kim?
Benim hemen söylüyorum. Benim belediye başkan adayım Hakan Tütüncü.
Teşekkürler. Siz?
Kararsızım.
Neden?
Hakan Tütüncü aile dostum. Şimdi oy vermezsem, şahsına oy vermezsem ayıp olur diye düşünüyorum. Ama kendim CHP'liyim. Bu taraftan da fikir olarak ağır basıyor. Onun için gidip geliyorum.
Son anda karar vereceksiniz.
Yani bir şekilde bir karar vereceğim yani. Bir oy kullanacağız. Ama kime belli değil.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Siz?
Hakan Tütüncü.
Kim?
Hakan Tütüncü.
Teşekkürler. <laughs> Siz?
Aynen Hakan Tütüncü.
Teşekkürler. Siz?
Hiçbiri.
Sağ olun. Belediye başkanı adayınız kim?
Turist.
Nasıl?
Turist.
He, turist, tamam. Sağ olun. Selamünaleyküm. Antalya için belediye başkanı adayınız kim?
Ya belli değil. Bakalım, duruma bakarız.
Teşekkürler. Merhabalar. Belediye başkanı adayınız kim?
Böcek.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız kim?
Böcek babacığım.
Teşekkürler. Selamun aleyküm. Antalya için belediye başkanı adayınız kim?
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Merhabalar. Belediye başkanı adayınız kim?
Benim Hakan Tütüncü.
Teşekkürler. Siz?
Hakan Tütüncü.
Teşekkürler.
Aynen. Ne yapacağım ben?
Kim? Anket yapıyorum.
Ne olacak yapınca?
İşte kamuoyuna sunuyorum.
<laughs> Hakan Tütüncü gitti ya, CHP diye bir şey kalmadı artık.
Teşekkürler. Siz?
Yok. Anlaşamayan.
Ankete yazıyorum ya, isim olarak söylerseniz.
Onun ismi neyse o işte ya.
Muhittin Böcek. Siz?
Muhittin Böcek.
Siz?
Aynen.
Teşekkürler, iyi günler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
Aa, ben yurt dışındanım. <laughs> Hiçbir şey söylemem.
Tamam, teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
Bilmiyorum.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız. Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
Muhittin Böcek.
Teşekkür ederiz. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
Vallahi hiçbir karar.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Siz?
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Antalya için belediye başkan adayınız.
Ben MHP'liyim. Tütüncüyü vereceğim. Bizim parti oraya veriyor.
Teşekkürler. Siz?
Ben bilmiyorum, yabancıyım ben.
Sağ olun. Antalya için belediye başkan adayınız.
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Siz?
Aynen Muhittin Böcek.
Kralı. Adamın kralı.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız. Sen söylemek ister misin?
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Siz?
Muhittin Böcek.
Teşekkürler. Siz?
Muhittin Böcek olsun.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
CHP.
Teşekkürler. Siz?
Ben de CHP'liyim.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız. Alana çarptım.
Merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız.
Vallahi yok.
Sağ olun. Merhabalar. Antalya için merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız.
Merhabalar. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkanı adayınız.
Uysal.
Nasıl?
Ümit Uysal.
Teşekkürler. Merhabalar. Antalya için belediye başkan adayınız.
Böcek.
Teşekkürler.